Sinem Kobal, kızı Lalin ile birlikte mutfaktaki hallerini görüntüledi. 6 yıldır mutlu bir evlilik sürdüren Sinem Kobal ile Kenan İmirzalıoğlu, kızlarını gözlerden uzak büyütmeyi tercih ediyor. Şimdilerde çocuklarıyla ilgilenen Kobal, son olarak kızı Lalin ile birlikte mutfağa girdiği anları takipçilerinin beğenisine sundu. Ünlüler dünyasının gözden uzak çiftlerinden olan Sinem Kobal ile Kenan İmirzalıoğlu, 2016 senesinde Cunda Adası'nda dünya evine girmişti. Geçtiğimiz yıl ilk kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşayan ünlü çift, kızlarına Lalin adını vermişlerdi. Kısa bir süre sonra ikinci kez anne baba olacaklarını öğrenen ikili, 16 Mayıs tarihinde ise ikinci çocuğu kızı Leyla'ya kavuştu. Özel hayatlarını gözlerden uzak tutan ve şimdilerde çocuklarıyla ilgilenen ünlü çiftten Sinem Kobal, uzun bir süre sonra büyük kızı Lalin ile yeni bir pozunu paylaştı. Kızıyla mutfağa giren oyuncu paylaşımına şefler iş başında notunu düştü. Kobal, Lalin'in yüzünü göstermedi. Sinem Kobal'ın paylaşımı kısa sürede büyük ilgi ve beğeni gördü. Merak edenlere Lalin isminin anlamını da kısaca açıklayalım. Son dönemlerde ünlü isimlerin çocuklarına verdikleri bir ad olarak Lalin dikkat çekiyor. Özellikle oldukça güzel telaffuz edilen kız çocuklar için değerlendirilir. Aynı zamanda taşımış olduğu anlam ile beraber nadide bir isim olduğunu söylemek gerekir. Birçok anne baba bu ismi minik yavrusuna vermek adına isim hakkında bilgi almaya çalışıyor. Genelde tek başına kullanılan bu isim başka isimler üzerinde de bir bütünlük sağlayabilir. Lalin isminin anlamına gelince, Lalin, Türkçe'de son dönemlerin popüler adları içerisinde gelmektedir. Kökeni Sanskritçe olan bu güzel isim, özellikle ünlü evli çiftlerin bebeklerine vermiş olduğu isim üzerinde popüler hale geldi. Aynı zamanda Türkçe'de yerleşik biçimde kız çocukları için kullanılma şansı tanımaktadır. Bu doğrultuda öne çıkan belli bir anlama sahiptir.
Türk Dil Kurumu sözlüklerinde çiçek, yakut rengi, yakut, kırmızı yakut kırmızısı anlamına gelmektedir. Ayrıca merak edenler için Kur'an'da geçmemekle birlikte bu isim verilmesinde herhangi bir sakınca yoktur. Dinimizce caizdir.